Kolay gelsin. Allah kolaylık versin anacığım.
Amin. Amin.
Nasılsın?
Neyse. Akşam televizyonu görmüyor sen.
Televizyonda görünmenin belli başlı sakıncaları olabilir televizyoncu arkadaşlar. Acık sopa yiyebilirsiniz ama bu da işin tuzu biberi. Biber deyince eşmelli biberin acısı tüh, hala ağzımda. Hala hala eşmelli deyince ağzım yanıyor benim. Bura gene eşmelli değil mi?
Emcelli.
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 Emce, emcelli.
Emcelli burası. Emcelli köyü.
O kadar o kadar acıydı ki bak Emcelli'ye ben eşmelli demeye başlamışım bile.
Ay. Ay.
İsim annem sizin?
Ayşe Yıldırım.
Ayşe Hanım. Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, üzümü kurudumadık. Ee, çalkadık. Zinkleri serin dedi tüccarlar. Biz de sermeye başladık. Kuru, kurutacağız, zinkten tüccara vereceğiz.
Kurutuyor musunuz yani? Annem ama artık kış geldi. Nasıl kurutacaksınız?
E, kış mış ya ne yapalım?
Güneş yok.
Allah bizi şey bugüne kadar durdun bir de Allah işte umut kapısı. Ne yapacaksın?
Niye bugüne kadar durdunuz? Niye geciktiniz?
E, niye geciktik? Bir gibi şey, biri geldi yeşil dedi, biri geldi yeşil dedi, biri geldi yeşil dedi. Biz de sarı diyen ovası kadar bekledik, sarı diyeni verdik. O da azaldı üstünden. Biz kalanını serdik, böyle oldu hava şartlarından.
Sararmadı bir türlü yani.
Sararmadı.
Bu ne kadar zamanda kuruyor bu annem?
Bu baya bir ayı geçti bu.
Yani tarladan topluyorsun, bağdan topluyorsun üzümü, seriyorsun.
He.
Bir ayda mı sürüyor bunun kuruması?
Bu hava şartlarından dolayısıyla böyle oldu bu. Bir ay, bir buçuk ayda kuruyor bu. E, normal sıcaklığı olduğu zaman on gün falan kalkıyor bu.
Bu sene fazla sıcak olmadığı için bu mevsimde satıyorsunuz bunları.
Tabii tabii. Tabii.
Yalnız maşallah annem. Maşallah maşallah.
Senesi güzel ama bak bir, bu yıl hava şartlarından böyle oldu bu.
Çok iri maşallah. Öyle midir?
Hele Emcelli'nin üzümü meşhur, patlıcanı meşhur, acı biberi meşhur.
Emcelli'nin üzümü de mi meşhur?
Her şeysi meşhur Emcelli'nin.
O biberi dünyada başka yerde yokmuş galiba.
Yok hayır.
Üzümü de bir iri ama.
İri güzel.
Bunun ne faydası var biliyor musun anneciğim?
Ne faydası var bunun? Ee, satarsın para edersin. Sirk olur, iş kolu, her şey olur bundan.
Evet. Üreticiye bunun ne faydası var diye sorulur mu? Alırsın cevabını. Cevabı basit. Satarsın, para eder. Peki bunu yiyince ne faydası var insan vücuduna?
İnsan vücuduna bunu yiyince kansere, kolesterol, her şeyi faydası var bunun.
Kolesterolün ilacı.
Tabii.
Kuru üzüm.
Kuru üzüm.
Daha mı pahalı kurutulmuşu? Normalinden.
Ee, bir milyon, bir milyon iki yüz elli, ha öyle civarını gidiyor.
Peki bağdaki ne kadar? Salkım?
Salkım dört yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli öyle şeysine göre.
Yani kurutup satmak daha karlı öyle mi?
Hayır, yaş daha karlı. Şimdi beş altı, üç dört kilodan bir kilo kuru oluyor. Sözüm dört, he?
Ha, anladım, anladım, anladım.
Anladın?
Fire veriyor bu yani.
Tabii, tabii.
Ee, hanımefendi kızınız mı?
Gelinim, gelinimiz.
Gelininiz mi? Gelebilir misiniz efendim kayınvalidenizin yanına? Buyursunlar.
Şu dellerim yani.
Üşür annem, hava soğuk. İsminiz efendim sizin?
Huriye Yıldırım.
Huriye Hanımefendi, Ayşe Hanım'ın kaç yıllık gelini oluyorsunuz siz?
Altı.
Altı sene önce. Eşiniz mi beğendi sizi? Ayşe annem beğendi.
İkisi de beğendiler. Görücü usulüyle oldu bizim.
Görücü usulüyle.
Hı hı, evet.
Önce kim gördü? Oğlun mu sen mi gördün?
Hepimiz gördük.
Önce bunlar gördüm.
Önce sen gördün.
Önce biz gördük. Ondan sonra oğlum tabii.
Tavsiye ettin oğluna. Oğlun hayır ben bu kızı istemem anne beğenmedim deseydi ne olacaktı?
Eh, nasip kar, başka yere giderdik. Ne yapalım?
Kızın yanında ne biçim konuşuyorsun sen anne?
Hayır, kız, kızı öyle görmedim, yemedim, ben sevmedim dediği zaman kızın yanı demez oğlan. Annesinin babasının yanında diye. Ondan sonra biz, biz boş verem oğlum, baş kapı bakarım dedik.
Bu, e, Huriye Hanım baktığınız kaçıncı gelin adayıydı sizin oğlunuza?
İkinci,
Birinciyi beğenmedi mi?
orasını boş yere alın.
Ne oldu, vermediler mi yoksa?
Verdiler de olmadı.
Sen mi beğenmedin, sen mi istemedin?
Beğenme beğendin, babası azıcık nakıs çıktı. Ondan biz de şey ettik, boş verdik orayı.
Nakıs ne?
İnat. İnatçıydın.
Şey mi istedi? Altın takı falan mı istedi?
Öyle zor, zor koşumlar koştular. İşte biz de gari terk ettik.
Bu kızın babası daha mı uygun koşullar sundu?
Evet. Evet.
Sen sabaha kadar kızı beğen. Kızın babasında bitiyor iş. İnatsa neydi? İnat neydi? Naka, nakıs. He. Kızın babası nakıssa o iş az buçuk yatmaya namzet. Siz ne istediniz efendim takı olarak?
Ya normal altın istedim işte.
Normal. Sizden önceki aday biraz abartmış galiba işi.
Evet.
Haberiniz var mı sizden önce bir başka evlendikten sonra mı söylediler?
Hayır, sonradan oldu. Hı hı. Evet.
E, haberiniz olsaydı vazgeçer miydiniz?
Yok, vazgeçmezdim.
Siz beğendiniz çocuğu.
Olabilir.
Bu işler nasip kısmet işte.
Evet. Nasip.
Nasip. Her şey nasipte.
Telli duvaklı gelin aldınız.
Aldık aldık.
Almakla da kalmamışsın, çalıştırıyorsun da maşallah.
Allah'ın izniyle. Ee, ne yapacaksın? Köylük diye böyle kalan.
Hayır.
Çalışmaktan her olmuyor.
Çoğu yerde pek çok gelin artık kaynanasıyla ne oturuyor ne de çalışıyor. Bana ne diyor?
Ee, o gar yüzde doksan çıkar öyle onun. Yüzde seksen, yüzde doksan çıkar.
Sen tarlada çalışacak, sana yardım edecek gelin mi arıyordun?
Evet.
Senin şartın oydu.
Evet.
O nakısın kızı çalışmaz mıydı tarlada?
Çalışırdın.
Ee, ama biraz pahalıya geldi sana.
Baba. Bahal olsun alsın. Hoşumuza gitmedi babasının hareketleri. Velhasılı.
Dünürü beğenmedin sen yani.
Evet.
Siz memnunsunuz kaynananızdan.
Allah'a şükür.
Evlenmeden önce söylediler mi? Bak kızım biz üzüm işi yapıyoruz. Toplarsın, ekersin, biçersin, kurutursun, bana yardım edeceksin dediler mi size?
Evet.
Hani onu da evlendikten sonra söylemediler değil mi?
Söylemediler. Tabii bazı şeyler değişti ama neyse.
Ne değişmiş efendim bazı şeyler?
Tabii önceki şartlar daha farklıydı. Evlendikten sonra daha farklı oldu. Önce daha ayrı, daha az çalışırsın işte şöyle böyle.
Nasıl, ayrı ev mi, ayrı eve mi çıkacaktınız? Kandırdılar acık sizi.
Evet. <laughs> Evet.
Acık kandırdınız mı gelini?
Yok fazla kandırmadık canım.
Az
Nesini kandıracağız?
Az kandırdı.
kandırdın, azıcık.
Nerede olsa çalıştık diyeceksin. Ana. Aylık alacak değiliz. Bizim aylığımız yok.
Seni pek çalıştırmayız, pek üzmeyiz mi dediler sana?
Evet.
Çok yormayacağız seni kızım dediler.
Evet.
Ayrı ev açacağız kızım dediler.
Evet.
Ayrı eviniz var mı?
Yok, hayır.
Yok.
Bir avluda oturuyoruz.
Aynı avlu için, aynı avlu içinde.
Aynı avlu içinde oturuyoruz.
E anacığım hani çalıştırmayacakmışsınız?
Ee, ha, geçim şartları öyle istiyor. Ne yapalım?
Sen ne tüccar e, bir kaynanaymışsın ya. Gelinin hem ucuzunu alıyorsun hem de e, vaatlerinde bulunmuyor. Hani ayrı ev açacaktın, ne oldu?
E, vaktimiz yok, paramız yok.
E, e, yorum yok. Yorum yok. Yorum e, sizin. Gel bakalım dayım. Nasılsın?
İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür sizi gördük daha iyi.
Allah iyilik versin cümlemize.
Sizin isim?
Ekmekler aşağı yiyor, karı şişti bunun iki üç gecedir.
Ahmet Yıldırım. Çamur etme.
Ee, eşiniz?
Hayır tamam bari. Eşimiz.
Kaç yıllık evlisiniz?
kırk üç senedir.
Ben devam edebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
kırk üç.
Siz mi beğendiniz yoksa sizin de aynı gelini aldığınız gibi anneniz babanız mı beğendi?
Annem babam beğendi. Bu da beni güzel beğendi. Evlendik.
Güzel beğenme aşık oldu size yani.
Aşık oldu o. Aşık oldu.
Ve aşkını nasıl belli etti size?
E, bizim eve, bizim ev gelip gitmeye doğru şöyle ve varacağım diye geldi.
Nereden anladınız size aşık olduğunu? Sizin eve gidip geliyordu.
Yakındık zaten.
Niye gelip gidiyor? Mazeret uyduruyor.
Ha, Mazda uyduruyor. Beni tuzum ve ha, ha.
Tuz almaya, yağ almaya, maksat sizi görmek.
Bizi, beni görmek yani. Evet.
Anne, gel bakalım bir. Sen görür görmez mi yandın adamı?
Yakındık zaten.
Yakınlık birbirimize işte öyle, öylesine.
Mazeret uyduruyormuşsun amcayı görmek için. Ha biraz zırt pırt evlerine gidiyormuşsun adamı göreceğim diye.
E, evveli o günden, o zamanın behrinde öyleydin. Şimdikine hemen nişanlan, nişanlanmazdın evvela konuşuyorlar şimdikine. Evveli öyle değildin ki.
Sen böyle geceleri yatıp adamı mı düşünüyordun? Sabah olsa da gitsem bir tuz isteme bahanesiyle görsem.
Hayır öyle, o zamanın behrinde öyle şey düşünülmüyordun.
Be, ben mi beğeniyordum?
Beğeniyordun ama sen.
Öyle şey, öyle fitnelik düşünmüyordum. Şimdi her şey yüzlü mevcut.
Peki siz beğeniyor muydunuz?
Beğendim.
Öyle adaylardan biriydi.
Evet.
Var mıydı daha çok beğendiğiniz bir, bir...
Vardı ya, o nasip olmadı. Bu benden yedi sekiz yaş ufak. Ben dedim ya ufak dedim çocuğum. Avutacağım ben dedim. Annem olmaz dedi, alacağız dedi. Baktım şöyle, ben de askerden yeni geldiydim. E, biraz büyümüş yani. İyi hadi.
Ha önce bir önce bir baktınız ufak çocuk mu büyüteceğim dedi.
Ben ufak dedim. As asker gitmeden öyle alalım dediler.
Askere gidip gelince
Yok ya çocuğum avutacağım ben dedim ya.
yok yok başka biri varmış senin gönlünde benim anladığım.
Yani orası öyle vardı, bir keşleri vardı.
Aslında baba oğlun kaderi biraz benzeşiyor birbirine.
Benzeşi aynı aynı.
O, onlar ilk beğendikleri hanımı değil de ikinci hanımı. Mantık evliliği yapmışlar. Evet. Memnunun hanımından.
Memnunum memnun.
Çalışkan maşallah.
Çok çalışkandır.
Kendi çalışkan olduğu gibi gelini de çalıştırıyor maşallah. Allah kolaylık versin.
Amin. Amin.
Dayım benim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.